Bunun tadı harikaymış. Yine de sen çok yeme Berra. Nedenmiş? Çünkü abur cuburlar hem sağlıksız hem de sivilce yapar. Hiç de bile benim sivilcem çıkmaz. Of, yüzüm kaşınıyor. Ne oluyor böyle? İnanamıyorum Berra. Yüzünde sivilceler çıkmış. Bütün abur cuburları yedin mi yoksa? Evet. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bunun bir çaresi yok mu? Bir düşüneyim. Aa, var. Sana maske yapalım mı? Maske mi? O da ne? Şimdi görürsün. Aa, bu maske ne kadar da güzelmiş. Yüzümü de çok güzel yaptı. Aa Berra, çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Bundan sonra bu maskeyi kullanacağım. Demek ki neymiş Berra'cığım? Çok fazla abur cubur yemeyecekmişiz. Evet, haklısın. Bu arada arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.